Hemen ne yapacağım ben?
Bana Türk kahvesi yapacaksın.
Bana ne yapacaksın peki?
Bak gelirim.
Ee,
Yemin ediyorum bak bu gece hemen gelirim. Bu akşam, yarın akşam gelirim. Hemen gelirim.
Ben Türk kahvesi istiyorum. Sen de ne içmek istiyorsan belirtmelisiniz.
Latteccino.
Hadi bakalım gidelim.
Yakışıyor.
Latte istiyormuş.
Ben zaman okey.
Ben Türk kahvesi istiyorum.
Ama gönder.
Tamam. Hemen yapacağım. Baba da.
Ben arabadan yedi bin Yusuf götürüyor dedim. Biliyoruz.
Yaptım.
On Lacivert
Aa, bu senin.
Teşekkür ederim. Ne
borçlarını
Bu da senin.
yaptın bana?
Ne iş yapılacaksa sen yapacaksın.
Ee, bam bam.
Bana ne yaptın? Bana ne yaptın?
<laughs>
Aynen
<laughs> Bam.
Ben hayır hayır bana ne yaptın? Türk kahvesi.
Ee, Türk kahvesi.
Bana ne yaptın?
Bam bam.
Bambamı ben sevmiyorum. Latteccino yap bana.
Bana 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 şimdi e, cappuccino yapar mısınız?
Tamam. Yapalım.
Tamam. Ay teşekkür ederim.
Uyudum.
Gönderir
Tartım al.
Tamam hadi bakalım.
Anne bana sorular. Neden?
Tartım al.
Anam mısın babam mısın oğlum sana ne? İyi.
Şimdi.
Seni düşündüğümde nasıl oldu?
Bak yapıyorum şimdi baba.
Ne yapıyorsan yap.
Anne de babacığım.
Bak cappuccino istiyorum ben.
Ama hemen yapacağım şimdi de. Yapıyorum. Da baba şöyle yapacağım.
Hadi lütfen artık. Hızlı servis lütfen.
Ah, yaptım.
Teşekkür ederim.
Bu şimdi baba da yap.
Ne yaptın bana? Bana ne yaptın?
E.
Ne yaptın bana? Bunun ismi nedir? Cappuccino mu?
Bana ne yaptın?
Ah, geçiyor.
İsmi ne?
Bebe.
P V.
<laughs>
<laughs> Komik.
Bebe.
Tatlı.
Ben bebe işte ben Latteccino istedim.
<laughs> Şekerim o benim ya.
Tamam ya. Bunu
Ay ben beğenmedim cappuccino'yu.
ver.
Bana lütfen Türk kahvesi.
Ver, ver, ver.
Çikolatalı süt istiyorum ben.
Yaptım ya.
Bir daha istiyorum ben beğenmedim.
Bir de var ya.
Hayır ben bir daha istiyorum.
Tamam ya, yapacağım da.
Ay, tamam duruyorum hadi.
Hı.